Foro Games.
Bu oyunu seveceksin. Foro Games'ten herkese selamlar değerli dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir İki Gariban Adam serisiyle karşınızdayım. Fakat görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün e, tek başımayım. E, evde böyle masum masum oturuyorum. Değerli dostlar, sebebine gelecek olursak e, bildiğiniz gibi Volkan'la birlikte bu seriyi sürdürüyorduk. Fakat şöyle bir sorun oldu. Aslında sorun değildi arkadaşlar. E, Volkan'ın çalışma saatleriyle benim normal saatlerim pek uyuşmadı. O yüzden değerli dostlar e, bugün İki Gariban Adam serisinin maalesef e, finaline gelmiş bulunmaktayız. E, onun için böyle çok <laughs> hüzünlü bir bölüm oldu diyebilirim değerli dostlar. E, yani normalde tabii kafamızda biraz daha bölümler vardı. Hani bu İki Gariban Adam serisini kesinlikle biraz daha uzatmak isterdik. Fakat e, denk gelmedi arkadaşlar, böyle bir problem oldu. Ama sıkıntı yok. E, İnşallah yine İki Gariban Adam tadında devamı gelecek şeyler G T A beşte yapmayı düşünüyorum. Peki bu bölümde ne yapacağız değerli dostlar? İki Gariban Adam serisi bitti ama yani bu son bölümde ne yapacağız? Sizler için hazırlamış olduğum bir galerim vardı değerli dostlar. Oraya gideceğiz ve bakacağız araçlarımız falan nedir. Bu arada televizyon izliyoruz. G T A beş multiplayer'da böyle bir özellik var aslında. Yani şey yapabiliyorsunuz. Ulan çık lan şuradan. Evet. Görmüş olduğunuz gibi evimden çıkıyorum değerli dostlar. Ee, ve sizi e, galeriye götüreceğim ve birkaç yapmış olduğum değişiklikten bahsedeceğim. Ee, bu videoyu da biraz böyle sabahın erken saatlerinde çekiyorum diyebilirim. O yüzden enerjim biraz az olabilir. Oyunda tam akşamüstüymüş değerli dostlar. Şuradan bir hemen meşhur arabalarımızdan biriyle gidelim. Aha, dışarı çıktı vallahi. Neyse şuradan çeviririz bir taksi. <laughs> Sıkıntı yok. Şimdi değerli dostlar, e, galeriye gideceğiz ama bu arada oyuna göre saatimiz kaçmış? on dokuz. Evet, akşam üstüne çöküyor saatte. E, şey göstereceğim. Bu hani galerimiz vardı ve modelsiz arabaların olduğu bir galeriydi. Eminim e, birçoğunuz hatırlıyordur. Bugün oraya gideceğiz değerli dostlar. Çekil kardeş, çekil. E, galerideki farklı farklı araçları sizlere göstermeye çalışacağım. Bu arada iki yıldızda suçumuz var. Hayırlı işler. Acilen Lester emmiyi aramamız lazım. Onu da söyleyeyim. Hadi lan Lester, gel beni kurtar. Aha, adamlar direkt tarıyor vallahi, hiç affetmiyor. La çekilin lan, lan çekilin lan. Oğlum öleceğiz lan. Hadi be.
Vallahi öleceğiz değerli dostlar. Ben dedim öleceğiz diye, bakın dedim dedim inanmadınız. Ne oldu? <laughs> Evet, büyük bir faille başladık. Yapacak bir şey yok. Şuradan devam edelim bari. Ee, şimdi değerli dostlar arabada yok ki. Hadi tabanma yürü. Garajdan da araba almadım. Bisikletle falan mı <laughs> gitseydik diyormuşum. Ee, şurada deminki öldüğüm yermiş herhalde. X var çünkü. O arabada duruyormuş orada. Madem o arabayı aldık, o arabaya nasiplendik abi. O arabayla devam edelim. Farklı bir şey oldu. Güzel bir şey oldu. Az sonra göreceksiniz değerli kardeşlerim. Hemen haritamdan da olmadan ayarlayayım. Yalnız e, bende tam çıkmıyor. Sebebini bilmiyorum. Ama e, şu civarda bir yerde e, galerimiz mevcut değerli dostlar. Oraya doğru ilerleyelim bakalım. İki gariban adam. Evet arkadaşlar, son bölüm. Yani iki gariban adam videolarının son bölümü. Bu finalimiz oluyor. Ee, ama ilerleyen zamanlarda, yani şöyle söyleyeyim, yine iki gariban adam değil de <laughs> bir gariban adam gibi e, bir şeyler yapabilirim değerli dostlar. Onu da sizlere söylemiş olayım. Ee, şimdi nereden gidiyorduk abi? Direkt yapıştırıyoruz. Aracımız da kıyakmış ha. Bu arabayı da çaldım ama e, o kadar param olmasına rağmen garaja koysam mı diye aklımdan geçirdiğim bir araba yani. Neyse. O kadar da hırhızlık yapmayalım. Artık sonuçta o kadar paramız var. Ee, ilerleyen bölümlerde aslında bu video Gariban Adam serisine devam ederim. Çünkü buradaki paraları falan harcamam gerekecek değerli dostlar. Bayağı kafamda bir şeyler vardı. Tek başımıza da olsa onu devam edeceğiz değerli dostlar. Şimdi yapıştırdık gidiyoruz ama oyunda görmüş olduğunuz gibi kasmalar biraz daha arttı. Çünkü modlardan dolayı böyle e, oyunda kasma mevcut oluyor değerli dostlar. Ee, şimdi şöyle yapalım abi. Buradan gitsek de oluyordu sanki ya. Olmuyor muydu? Oluyordu bence. Evet, şuradan gidelim. Tır falan da varmış. Süper. Arkadaşlar sizi garajda biraz sürpriz bekliyor. Yani sürpriz derken olayımız şu. Dalgamız, dümenimiz. Hatta e, garajın dibine gidince ben onları açıklayayım sizlere. Eee... Şöyle bir şey yaptık. Hani biliyorsunuz mevcut bayağı <clears throat> eski model arabalarımız vardı galerimizde. Galerideki araç sayısını artırdık değerli dostlar. Biraz daha fazla aracımız var ve tabii ki onlar da ayrıca modifiyeli araçlar değerli kardeşlerim. Hemen şunu göstereyim size. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. İlerleyen bölümlerde bunları sizler için E, tek tek kullanabilirim. Şimdi araçları ikiye böldüm abi. Sağ ve sol şey, şey tarafta olmak üzere iki bölüm var. Yani şöyle arazi taşıtları var, klasik araçlar var. Mesela şuradan başlayalım. Arazi taşıtları arkadaşlar. Siyah bir e, Bobcat isimli araç. Bakın şöyle arkasından da göstereyim size. Bayağı güzel bir araç. E, modifiyesi bizzat bana ait. E, tabi bunu seven olacak, sevmeyen olacak ama siyah bir araç, böyle kırmızı jantlı, böyle farklı bir formatta araç. İkinci araçtan biliyorsunuzdur, e, Trevor'ın aracı. Böyle modifiye ettik işte. E, güzel bir araç oldu. Turuncu renkli, böyle jantlar mantlar o biçim, işte tepede lambası falan var. Böyle önde işte çeki altı vesaire görüyorsunuz. Bu da gayet güzel bir araç arkadaşlar. Bir de şurada sarı civcivimiz var. E, bu da yine bir arazi taşıtı. Bakın boyası biraz çürükleri falan var. Ama e, güzel. Siyah jantlı böyle yine farklı bir araba. Ve arkadaşlar burada kurbağamız var. Yeşil kurbağamız. Mor jantlı, e, bayağı farklı hurda bir araç. E, yine modifiye edip pahalı fiyatlara satıyorduk biz bunları biliyorsunuz. İki Gariban Adam serimize göre. Ayrıca bir de burada arkadaşlar tam hip hopçı arabası dediğimiz zengin arabası var. Bakın jantları falan böyle dolar işaretli, siyah. Bayağı farklı e, bir şey. Şu tepesindeki logoya arkadaşlar ben Ay Yıldız Crew diye, yani Crew diye daha doğrusu bir yere e, girdiğim için e, video çekmek için falan. O ekibin e, logosu direkt arabaya otomatikmen yapışıyor işaretlediğimiz takdirde. Şimdi bunlar tamam abi. Bir de neyimiz vardı biliyorsunuz, klasik arabalarımız vardı. Hemen klasik arabadan pembeden başlamışlar. Oyunun biliyorsunuz şu meşhur klasik arabası. E, bunu pembe renge formatladık. İşte jantları falan da biraz daha böyle sarımtırak oldu. Farklı bir araç oldu. Kullanılabilir. Burada Galatasaray demeyeyim de Kayseri Spor temalı bir araç var diyeyim arkadaşlar. Ee, sarı jant, kırmızı araba falan, böyle çatısı da sarı. Eski bir arabama modifiye ile biraz daha bir şeye benzetebildik. Ee, biraz daha binilecek hali var diyebiliriz. Ayrıca bu böyle bir station wagon, e, Toros tarzı bir arabamız var. E, bu da <clears throat> gördüğünüz gibi tekerlerin yan, e, yanlarında yağlı boya, böyle jant falan, mavi formatta bir araba. Farklı bir araba arkadaşlar, kullanılabilir. Onun dışında böyle beyaz bir beyaz incim vardı. Bu da çok güzel arkadaşlar. Ee, bayağı hızlı bir araba. Drift için falan mükemmel bir araba. Ee, bu da gayet kullanışlı güzel bir araba. Son olarak da bayağı süratli dediğim <clears throat> süratli bulduğum bir araba var. <clears throat> Ulan sesim gidiyor, ölüyorum be. <clears throat> Süratli bir araba arkadaşlar. O arabada e, nasıl söyleyeyim size, kırmızı formatta ve gayet güzel bir araba değerli dostlar. Yani bilmiyorum, bayağı güzel bir araba. Ee, burada Watch T V'de ne oluyormuş bakalım. Herhalde arabalar mı gösteriyor? Aynen. Bu da bizim güvenlik kameramız oluyor değerli dostlar. Ee, bayağı güzel bir şey. Kamerayı kapattım. Turn on diyeyim. Açayım bari geri.
Güvenlik kamerası dursun değerli dostlar. Her zaman için lazımdır yani. Burada ise değerli kardeşlerim ne varmış bakalım. Şuraya bir girelim. Ha, bu araçların yerini değiştirmek için olan bir şey. Buraya da giremiyormuşuz zaten arkadaşlar. Burada bizim hafiften ufak çapa, ufak tefek tamirat yaptığımız yerler. Şimdi değerli kardeşlerim, e, bu galeriyi size getirdim. Böyle farklı farklı modifiye araçları gösterdim. Ama neden gösterdim? Hem galeri içinde İki Gariban Adam e, serisinin galeri için, hem de şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. E, sizler için arabaları tek tek kullanmayı istiyorum ama tabii ki bunu bu bölümde yapmayacağım. Bu bölümde sadece e, şöyle yapalım. Kaç tane araba varmış? beş, beş, on tane var değil mi arkadaşlar? Bu bölümde beşini de kullanmayayım. Üçer üçer kullanmayayım. Mesela bu bölümde sizler için üç tanesini kullanayım. Ee, şu en baştaki Bobcat'ten başlayalım gelin. Ee, bakalım. Gerçi dışarıda şimdi gece olduğu için fazla da e, şey olmayacaktır. Ama yine de şöyle bir arabaya bakalım arkadaşlar. Gidişatı fena değil. Hızlı gibi. Onun dışında e, ne bileyim F P S'ine bakalım. Bakın bu arada değerli dostlar, oyunda action bizi bekliyor. Mermimiz var mı acaba? Burada bir dalga dümen varmış. Bir savaşılacak bir yer varmış. Aslında gang atak dediğimiz şey. Bunu yapabilirim. Araba sürmeyi artık diğer bölümlerde hallederiz diye düşünüyorum ama mermim sanırım hiç kalmamış. Abi mermileri hep bitirmiş miyim ben? Ha, şu silahın mermisiyle idare edilebilir. Gel arkadaşlar gang atak yapalım. Yani şuradaki e, saldırı bölgesi varmış. Burada bir çatışma varmış. Burada bir savaşa girelim. Ve ondan sonra da videomu sonlandırayım. E, şu düşman sanırım. Evet. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Lan. Yandan bir tanesi on numara sıkıyor vallahi. Nereden sıkıyorsun oğlum? Evet. Bayağı bu yandan sıkan bir güvenlik var lan. Güvenlik sana ne oluyor lan? Oğlum ben düşmanları temizliyorum. Sana ne oluyor? Arkadaşlar kalanları da temizleyeceğim. Çünkü çok pis hırs yaptım. Aslında sniper falan da var ama sniper'la biraz fazla iyi kullandığım söylenemez. Dur abi şimdi bunları bir güzel perişan edeceğim yani. Abi şu güvenlik de işi bozuyor ya. Gelin sizi gidi pislikler.
O da nedir? Göremiyorum ki değerli dostlar. Karanlıkta oldukları için göremiyorum. Ben bu mekanın en iyisi arkasından dolanayım. Ee, arkasından dolanırsak en azından şöyle bir karımız olur. O güvenlikle çatışmak gibi bir şeyimiz kalmaz. Ne oldu sizi gidip pislikler? Şu silahlar alamıyoruz mu ya? Ha? Bu da otomatik pompalı. Abi adam sağımdaymış, göremiyorum ya. Böyle bir dünya var mı? Bak bak bak, oradan dolanıyor. Vay yavşak vay. Hah, ne oldu? Pert oldun mu? Bazen tam ölmeyebiliyorlar. Öyle bir sıkıntı olabiliyor. Son bir tane şurada kaldı herhalde. Evet, sanırım becerdik arkadaşlar. Bakalım ne yapmışız. Toplam on üç kişi öldürmüşüz. Bir tane headshot varmış, kafadan vuruş. Ve bunun içinde beş yüz R P almışız. Böyle böyle level atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da size söylemiş olayım. Evet abi, biraz gece videosu oldu ama idare edin. Ee, ben de şöyle aracımın başına geçip videomu sonlandırayım. Ee, farklı bir video oldu. Ee, galeriyi gösterdik ama hiç alakasız bir şekilde savaşa girdik. İdare edin artık değerli dostlar. Ee, beni izlediğiniz için ve bana katlandığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar lütfen ama lütfen videolarıma like vermeyi unutmayın. Görüşürüz.